Kardeş ilimizin bölgemizdeki bize en yakın illerden biri olan Burdur'la da paylaşmak ve burada işbirliğiyle neler yapabileceğimizi bugün birlikte tartışabilmek için de buradayız. Kendi iştigal alanlarınızla Burdur'daki fırsatları ve Burdur'daki arkadaşlarımızın belki sizlerle işbirliği yaparak Antalya'daki fırsatları yan yana getirmek istiyoruz. Bunların hepsini konuşmak istiyoruz. Onun için bunu Antalya'da yapmadık, Burdur'da yaptık. Bundan dolayı da çok mutluyum.
Meslek komitelerinin önemi kaçınılmaz odalar için. Çünkü biz yönetim kurulu üyeleri, yöneticiler sizlerden gelen, sahadan gelen bilgileri, sıkıntıları, sorunları sizlerden öğrenip yönetim kurullarımızda değerlendirmelerde bulunuyoruz. Yerelde çözebildiklerimizi yerelde çözmeye çalışıyoruz. Eğer yerelde çözmede gücümüz yetmiyorsa bunu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne ve ilgili bakanlıklara götürerek bu sorunları çözmek için gayret gösteriyoruz. Onun için meslek komiteleri ticaret sanayi odalarının önemli unsurlarından birisidir. Böyle bir görevi üstlendiğiniz için ben hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Burdur'da gerçekleşen bu buluşma yalnızca bir toplantı değil, Batı Akdeniz'in ortak geleceğine katkı sağlayacak güçlü bir birlikteliğin de ifadesidir. Antalya, tarımdan turizme, sanayiden ticarete kadar ülkemizin en önemli merkezlerinden bir tanesidir. Akdeniz'in incisi Antalya ile Göller Bölgesi'nin kalbi Burdur'un birlikteliği bölgesel kalkınmanın en sağlam teminatıdır.
Çok yakın sektörlerde çalışan, çok yakın şehirlerde, coğrafyalarda, hatta belki de mülki hudutların bile çok kolay çizemeyeceği alanlarda yaşayan ama birbirinin yaptığı çalışmalar ve üretim şekli hakkında çok fikir sahibi olmayan ticaret erbabımız olabilir. Benzer sorunları yaşayan ama aynı zamanda bunun için kendi imkanı ve çabasıyla çözüm önerileri üretmek isteyenler de olabilir.
Dolayısıyla bizler, ben eminim diğer valilerimiz adına da çok kolaylıkla konuşabileceğimi düşünüyorum. Mutlaka biz bu platformu sağlamak isteriz. Valilerimizin de, yerel yöneticilerimizin, ticaret odası başkanlarımızın, borsa başkanlarımızın katılımıyla bu çalışmaları gelenek haline getirmenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bugün ortalama bir insanın yapay zeka dünyasındaki en büyük kaygıları bir, algı manipülasyonu. Yani bu Twitter'daki algı manipülasyonu diye düşünmeyin bugün. Bugün Instagram'da en çok para kazanan 6. influencer hesap bir yapay zeka hesabı. 12 bin dolar kazanıyor dakikada ve kendisi gerçek bir insan değil. Dolayısıyla bugün üretilen haberlerin ne kadarının gerçekten bir insan tarafından üretildiği, gerçekten üretilen haberin ne kadar gerçek olup olmadığı, dolayısıyla bizim herhangi bir çıkan haberin ne kadar doğru olup olamayacağı ile ilgili şüphelerimiz, Descartes'ta ister Descartes'a gidin ister günümüzde kalın fark etmez, bizi yeterince kaygılandırıyor.
Şu anda iş yapan sizler, bizler, Antalya'daki çalışan ailelerin hepsi bir şekilde turizme çalışıyor. Tarım turizme çalışıyor. Yani turizme derken gelen insanları beslemeye çalışıyoruz. Diğer şirketlerimiz çalışanlarımıza konut üretiyorlar. Diğer şirketlerimiz iş yeri üretiyorlar. Dükkanlar üretiyorlar. Diğer arkadaşlarımız turistlerin getirdiği yükün bertaraf edilmesi için atıkla ilgili çalışıyorlar. Onların kullanabileceği malzemelerle ilgili çalışıyorlar. Dolayısıyla hayvancılık, et üretimi, sebze üretimi, kırtasiye üretimi, tekstil üretimi, biliyor musunuz kaç üniforma üretiliyor turizm personeli için? SGK'da kayıtlı olan kaç tane gencimiz, kadınımız, arkadaşımız, büyüğümüz, küçüğümüz turizmde çalışıyor? Bütün şirketlerimiz çok şükür ki öyle bir potansiyelimiz var. İşte bugün Burdur'dayız. Burdur'da öyle bir potansiyel yok. Nüfusu o yüzden 275 bin. Biz 10 kat daha büyüğüz. 2 milyon 800 bin kişiyiz. Ama bütün bunları da birlikte daha da nasıl geliştirebiliriz? İhracatımızı nasıl geliştiririz ona bakacağız.
Bir ürün üretiyoruz. Bu ürünü ihraç ederken yaptıracağımız testleri, analizleri gidip yurt dışında X ülkesine vermemiz lazım. Ve bu analizi de 5.000 dolardan, 10.000 dolardan yaptırıyoruz. Bunu halbuki biz Antalya'da, yerelde yaptırırsak işte hem düşük maliyetler hem zaman tasarrufu sağlayacağız diyorsanız lütfen bu tür konularda bize bilgi sağlarsanız, bizlerle birlikte işbirliği içerisinde olursanız biz projelendirip program kapsamında finansman alınabilmesi için elimizden geleni yapmayı arzu ederiz.